Efendim bugün gün çarşamba 9 Nisan. Bugünkü şeyimiz gayet kısa ve öz. Bugün çok sabırlıyım. Tek söz, tek az ve öz, vurucu. Sabırlıyım diyor. Bir şey bitiriyor. Yani öyle öylesi böylesi yok. Akarı kokarı yok yani. Sabır bitti olay. Şak kapat. Next. Yani öyle bir şey. Arkadan bir dörtlüye geçiyor. Dörtlüyü okumuyoruz. Danışan dağı aşmış, danışmayan düz ovada yolu şaşmış. Onun için biraz da insanlara sormak lazım. Mesela ben şöyle bir şey de anlatayım size. Mesela Türkiye'de biraz sorma, yolda molda herkes birbirine yol gösteriyor. O iyi. Ama böyle başka şeylerde sorduğun zaman pek fazla sıkılıyor adam. Uzun uzun şey yapmıyor. Mesela ben bir şey anlatayım. Amerika'da ben bu şeyleri işte araba motoru yapıyorduk. Bu 400 beygirlik arabayı 800-900 beygire çıkartıyoruz. Yarışlara gireceğiz. Bir Dodge Viper 10 silindirli bir şey. 400 beygir bir motor. Bütün motorun supercharger, fuel system, bütün onları yapıyoruz, ediyoruz falan falan. Ve bu arada ben her gün Chrysler'ın bir engineer takımıyla, yani motorları falan orada fabrikadaki adamlarıyla konuşuyordum yani. Adamları açıyorum telefon, sorular soruyorum. Mesela Koni, arabanın süspansiyonu yapacağım. Koni'nin fabrikasını açıyorum. Koni'nin distribütöründen, Koni'nin engineer'larını buluyorum. O damping ayarlayacağız mesela o shocks'larda falan şeylerde, o şeylerde. O insanlarla özel zaten amortisörler falan ısmarlıyorum, ediyorum işte oradan buradan bütün onun şeylerini veriyoruz. Açılarını, işte damping force'larını, bütün o verilerini falan falan. Bu insanlar benimle hep devamlı muazzam saatlerce konuşuyorlardı yani. Hani çünkü ben de bir şey yapmaya çalışıyorum. Onlar da merak ediyor yani. Onlar 400 beygir arabayı ayarlamış. Biz arabayı 850 beygire çıkartacağız. Şimdi orada acaba nasıl oldu o motor mesela arka aksları mesela ona göre yapmış. Çat diye kırılıyor. Yani şimdi ne kadar dayanıyor, ne dayanmıyor falan falan. Bu yani insanlarla çok güzel bir communication geçebiliyordum Amerika'da yani insanlarla. Yani açıyor sana, hiçbir şey yok, 5 kuruş menfaati yok. Seninle saatlerce konuşup sana bilgi verebiliyor mühendisler şeyler. Yani sen de ona bilgi veriyorsun ama yani güzel bir şey vardı. Onun için o önemli bir şey. Danışmak, fikir almak, fikir vermek güzel bir şey. Danışan dağı aşmış, danışmayan düz yolda yolu şaşmış. Hep ben biliyorum dediğin zaman ortada kalıyorsun. Bir kapının kapalı olduğunu anlamak için o kapıyı itmek gerekir.
You gotta push. Yani bir yerde bir efor sarf etmek lazım bir şeyi başarmak için. Yani bu da önemli bir düşünülmesi gereken bir norm. İnsanlar kendi çılgın ihtiraslarının neticeleri kadere yüklerler. Yanlış yapılan şeyleri yanlış yapıp kadere. Kaderi varmış. Adam 200'de gidiyor arabayla duvara vurmuş, ölmüş kader. Kader ne kadar ya? Arabana iyi bakım yapmamışsın, kötü yolda süratle gitmişsin, kaza olmuş yani. Kader, işine gelmemişsin, bilmem ne yapmamışsın, adam kovmuş sonra niye kovuldum deme yani, işini yapmamışsın orada, sen kovuldun, adama bağırmışsın. Ya da sekretere asılmışsın, bilmem ne yapmışsın, orada bir düzeni bozmuşsun, adam kovmuş yani şimdi kader, kaderim varmış ya, benim de kaderim yok ya, nereye gitsem kovuluyorum, bir kara kader var bende. Yani ne biçim iş gibi düşünme bu yani, kara kader. Kader mader yok, sen kendi yaptıklarından dolayı sonuç öyle icap ediyor. Yani yanlış şey yapıyoruz yani kadercilik, cebriyecilik bunlar sorumsuzluğun getirdiği şeylerdir. Sorumsuz insanlarda maalesef, sorumsuz topluluklarda da demokrasi olmaz. Demokrasi olmayınca özgürlük olmaz. Bunun işin başı yine nereye döndük? Sorumluluğa döndük. Sorumluluk olduğu zaman özgürlük, demokrasi yani bunlar arkasından gelen şeylerdir. Şimdi onun için daha birinci şeyden kimse konuşmuyor, sorumluluktan. Herkes demokrasiden, özgürlükten konuşuyor. Sen sorumlu olmazsan demokrasiyi de bulamazsın, sorumlu da olamazsan özgürlük de olamaz. Kapatırlar bir yerde yani sonuç olarak. Abuse etmeyeceksin onu yani. Yani Batı ülkelerinde niye bu kadar demokrasi var? Niye bu kadar özgürlük var? Çünkü sorumluluk var. Biz oradaki sorumluluğu hiç görmüyoruz. Ya bize Batı ülkesi biz demokrasi getirdik. Biz de getirdik. Kanun geldi, yaz deftere. Yazdık. Deftere yazdık kardeşim. Yazıldı bak burada. Anayasa çıkaracağız. Deftere öyle yaz böyle. Yazmak önemli değil. Uygulamak önemli. Olanı uygula ilk önce. Yani adam olanı uygulamıyor. Yeni şey çıkarmaya kalkıyor. Yani periz yapacak, bilmem ne yapacak. Eski perizi böyle kilo verememiş, eski perizi daha yapmamış, yeni perizler yazıyor. Ya kardeşim eski perizi bir yap. Yeni perize geçeriz ondan sonra. Anayasa falan da değil. İlk önce olan kanunlarla. Bazı ülkelerde anayasa yok, bir şey yok. Adamlar pırıl pırıl yönetiliyorlar demokrasi bilmem ne. Çünkü belli bir oturmuş sorumluluk var. Ben bunu karikatürlerimde çocuklar için bile yazdım, kitapta yazdım yani. Atatürk'ün o sorumluluk anlayışını insanlara vermek istediği. İşte bu sorumluluk tabii eğitimle de geliyor. Ama yani bir kısım eğitimle geliyor çünkü o frontal lobe gelişiyor ve analiz başlıyor. Analiz, ya buraya gidersem kafama taş düşer falan düşünüyor. Yani frontal lobe geliştiği için yapabiliyor ama onu düşünmezse ya gidersin ya rastgele haygele hoş gele vallo gidiyor kafaya düşüyor.
Oh Allah Allah. Kaderi buymuş ya. Adam gitmeyeceği varmış ya, gideceği varmış. Kaderi buymuş bunu ya. Kaderi bunlar. Kadersiz aile bu ya. Hep bunlar böyle. Ailece böyleydi bunlar. Yani kader diye bir şey yok. Yani yok dedim. Kendi yazıyorsun kaderini bir yerde sonuçta. Allah sana akıl vermiş. Sana verilen tool o. Sana verilen bir şey var. Onu kullanmamız lazım. İşte ya söylemiş. Kadere yüklerler. Çünkü itirazlarını kadere yüklerler. Bunu Avrupalı söylemiş yani bunu kaç yüz sene evvel. İsmini vermeyeceğim. Tespit etmiş adam problemi. Kadercilik orada da varmış. Yani insanlar, yani bunlar böyle 300-400 sene arayla insanlar gelişiyor böyle. Biz de oraya geleceğiz yani. İnsan buradaki toplum gelecek buraya ama bu geldiğinde bir sürü şey kaybetmeden gelelim. Mesela İran-Irak savaş etti, 10 sene savaş. Bir sürü ayaklar kopmuş, kollar kopmuş. Hiç 5 metre toprak alamadılar birbirlerinden yani. Bütün petrol gitti dışarı, bilmem ne gitti. Elde var sıfır, evde var sıfır. Ne oldu? Hiç. Ne kavgası ne şeyi. Yani 10 sene bu ya. İki nesil gitmiş yani. Yani bunlar abi buna düşünmeden olacak şeyler değil. Düşünülecek. İnsani şeyi geliştirmemiz lazım yani. Kader kader bırakılacak. Yani bu iltica ve kötü düşünen ve iltica takımının yok edilmesi. Yok edilmesi dedim yani şeyde yani düşünme şeyinden çıkartılması lazım çerçevesinin içerisinden yani. Yani hurafelere, şunlara, bunlara filan falan oğalardan büyülerle, şeylerle böyle tuhaf kadercilikle bilmem ne yani böyle çok ecbet şeyleri bilmem ne filan falan o dörtle dörde çap öyle demek istedi, böyle demek istedi. Allah zahmet Kur'an'ı göndermiş orada belli şeyler var zaten orada. Yani sana anlayacağın bir şey yollamış orada. Anlamayacağın şey yollar mı? Yok, ben sen araya zaten şey de koymamış yani. Ruhban sınıfını da kaldırmış aradan. Çünkü bakmış ruhban sınıfı iyice işi çığırdan çıkarıyor. Öyle diyor, öyle demedi, böyle diyor. Bu sefer biz de hadisler koymuşuz, binlerce hadis falan. Öyle, öyle yapardı falan. Bakıyorsun 3 hadis birbirine tamamen ters. Yani şimdi bu din şeyine yine girmeyelim. Hazreti Ali'nin filan sözleri var. Bunlar geliyor da işte Sadiler, Mevlana'lar, şunlar bunlar. Görüyorum yani buradan da. 1000 kere mazlum olmak, 1000 kere zalim olmaktan iyidir. Yani 1000 kere mazlum olmak, bir kere zalim olmaktan iyidir. Yani düşün adam mazlum ol ama zalim olma. Yani çok önemli. Fareyi tutarken kedi aslandır, kaplanla savaşınca fareye döner.
Şimdi bu da gücünü, kuvvetini falan falan bilmek lazım. Nerede, kimle savaşılır, kimle savaşılmaz, şu anda ne yapılır, bekleneceğiz, sabredeceğiz. Her şeyin bir sabrı var. İnsan çocukken mesela 5 yaşında çocuk, 20 yaşında bir insanla kavga edemiyor çocuk mesela. Çocuk da. Ama o 5 yaşında çocuk belki 20 sene sonra o 20 yaşındaki adamdan daha kuvvetli bir hale gelecek. Çalışırsa, şey yaparsa, judo öğrenir, karate öğrenir, ne bileyim halter yapar, boks yapar, bilmem ne yapar. 20 yaşında o düşmanıyla çok rahat bir şekilde savaşabilir. Ama o 20 seneyi bekleyip, sabredip, çalışarak geçirmesi gerekiyor. 6 yaşında çocuk çıkarsa mesela şimdi onunla kavgaya kılıçla mesela öldürebilir zalim adam bunu. Yani değil mi yani? Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani fare tutarken kedi aslan, kaplan çağırır. Yani bunlar da hep şeyini bilmek gerekiyor ve sabırlı olmak gerekiyor yapılacak şeyler için. Ekmeğini kendi yiyen yükünü kendi kaldırır. Güzel bir laf. Yani kendi ekmeğini yersen, paylaşmazsan kimseyle, piyanoyu da kendin çıkartırsın 3. kata. Ağır gelir biraz piyano tabii. Altta girersin, üstte girersin, böyle aşağıdan basur çap diye böyle yumurta gibi atabilir basur alttan. Yani öyle şeyler de olabiliyor. Yani onun için yani o paylaşmanın önemini burada şey yapmış. Kötü huyu adet edinme, kökleşir, yerleşir. Bak, yerleşiyor alışkanlıklar. Hata yapmayan insan yoktur. Kişinin insanlıktaki derecesi hatasını kabul edip düzeltmek için gösterdiği gayret ve titizlikle ölçülmelidir. Söylemiş bitirmiş yani, bu da çok önemli bir insan. Yani çok akıllı bir insan, çok şey yapan bir insan. Yani bunu Einstein söylemiş mesela. Bazen söylüyorum arada. Ama yani önemine bak, hata yapmayan insan yoktur. Kişinin insanlıkla derecesini, hatasını kabul edip düzeltmek için gösterdiği gayret ve titizlikle ölçülmelidir. Gösterdiğin gayret, düzeltmeye gösterdiğim, hata yaptım diyeceksin, göstereceksin. Yok benim, ben bir şey yapmam, o Ramazan yapmış onu. Yani başkasına şey yani hatayı şey yapmıyor. O yapmıyor, ben değil. Başka insan da yok, insan da yoksa kaderden, kader yapmış. Kader böyle. Kimse bulamazsa ya blame edecek yani, kimse yoksa kader bu canım. O kaderden düştü adam o. Yani hiç yine kendini almıyor. Yani kimse bulursa birisini atıyor. İnsan yoksa kadere geçiyor. Allah yani bütün kader. Şimdi böyle olunca da adam nasıl düzeltecek abi kendini? Toplum nasıl düzeltecek kendini yani? Çok az insan görüyorsun ya, haklısın, vallahi böyle yapmışım, ben değiştim baba. Böyle diyen insan yok. Bu insanlar bu kadar az olduğu için de bu durumdayız zaten. Burada yazmış abi Einstein, akıllı adam. Yani düşüneceğiz biraz. Frontal lobe. See you tomorrow.